Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, sarı ipimizle başlıyoruz. Bu şekilde ipimizi çaprazlıyoruz parmağımızın üstünde. İçinden tığımızı geçirip üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve parmağımızdan çıkarıyoruz. Tığımızın üzerine alıp halkamızın içine batarak buraya çok uzatmadan bu şekilde trabzanlar yapıyoruz. bir, iki tane yapmış oldum. Zinciri de sayıyorum. on iki tane yapacağız. üç, dört, beş, şöyle çekip küçültelim. altı. Evet, bu şekilde altı tane yaptım. on ikiye tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, bakın on iki tane yaptık. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptıktan sonra halkamızı bu şekilde kapatıyoruz ve ilk yapmış olduğumuz şöyle zinciri arkadaşlar batarak bunu buraya kapatacağız. Tekrardan batacağım. Evet, şöyle battım ve kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapattım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın üzerine alıp aynı yere tekrardan batıyorum ve buraya trabzan yapıyorum tekrardan. Bakın her noktaya iki tane trabzan yapacağız şimdi. Tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine batıyorum. Şöyle çekiyorum. Bakın bir ve aynı yere, bakın aynı noktaya tekrardan batıyorum. iki. Tekrardan bakın bir yanındakine geçtim. bir ve aynı yere tekrardan batıyorum. iki. Bir yanındakine geçiyorum. bir. Aynı yere tekrardan iki. Evet, bu şekilde her bir trabzana iki tane trabzan yapıp toplamda yirmi dört tane trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, bakın toplamda yirmi dört trabzana tamamlamış olduk. Şimdi tekrardan kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatacağız. Evet, kapattık. bir, iki, üç zincir ve aynı yere tekrardan batıyoruz ve yine her bir trabzan tepesine ikişer tane trabzan yapıp bu sırada da kırk sekiz tane trabzan elde ediyoruz. Bakın tekrar göstereyim. Buraya iki tane yapacağız bakın.
bir ve iki. Evet, şimdi bunu da kırk sekiz tane tamamlayıp bitirelim. Evet arkadaşlar, bakın üçüncü sırada da kırk sekiz tane trabzanı tamamladık ve burada bitiriyoruz. Şöyle kaydırıyoruz, bir zincir çekip sağlamlaştırıp daha sonra ipimizi buradan kesiyoruz. Evet, bu ipi arkada gizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi beyaz ipimizi alıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimizi aldık. Şöyle bir tane ilmek çıkardım. Herhangi bir yerden batacağız. Bakın bu şekilde ve buradan ipimizi çekeceğiz. Evet, şimdi burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum ve buraya sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane yuva oluşturmuş olduk. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye battık ve kapattık. Şimdi sıra başına kadar gelelim. Toplamda on iki tane yuva yapalım. Evet arkadaşlar, bakın toplamda on iki tane yuvamız oldu. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle ipimizi bir sonraki yuvanın içine alarak bir sık iğne yaptık ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincirimizi çektik. Daha sonra her bir zincire batarak ilmek çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın sekiz taneyi çıkardık. dokuzuncuyu halkanın içinden çıkarıyoruz ve dibine bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde dokuz tane ilmeğimiz oldu tığın üzerinde. Şimdi iki iki çekiyoruz. iki, iki, iki ve iki. Evet, iki iki çektik arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz, arttırma yapacağız. Şimdi on tane ilmek olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu halkanın içinden bu şekilde çıkarıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sırada on tane oldu. iki iki çekip başa geliyoruz.
Bir arttırma daha yapacağız arkadaşlar. on ikiye kadar arttıracağız. Evet, şimdi bir zincir çekiyoruz. Yine ilmek toplamaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir halkanın içinden bu şekilde dibine bir zincir çekerek. Evet, şimdi iki iki çekelim. Bir zincir çektik. on ikinciyi yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca on ikinciyi yapıp geri dönelim. Evet arkadaşlar, bakın toplamda dört sıra yapmış olduk. dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arttırma yapmıyoruz. iki zincir, üç tane zincir çekiyoruz ve bakın dibindekine batıyorum. İlk ilmeğime çekiyorum ve kaydırıyorum. Şimdi devam ediyorum. Burada da on iki tane olacak. Sayımızı koruyacağız burada. Artma ya da eksilme olmayacak. Daha sonraki sıralarda eksiltmeye başlayacağız. Evet, şöyle devam edelim. on, on bir ve on iki. on ikinin dibine zincir çekiyoruz. Şöyle sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. iki tane on ikimiz var arkadaşlar orta kısımda. Evet, birinin dibine üç zincir çektik. Bunu da normal bir şekilde ördük ve tamamladık. Şimdi eksiltmeye başlayacağız. Eksiltirken arkadaşlar hiç zincir çekmiyorum bakın. Direkt bir yanındaki ilmekten batıyorum ve bakın çekiyorum ve kaydırıyorum. Şimdi sıradakinden devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onu buradan aldım. on birinci buradan. Evet, şimdi bunları da ikişer ikişer çıkaralım. Evet, yine arkadaşlar eksiltmeyi göstereyim. Bakın zincir çekmeden buraya batıyorum ve kaydırıyorum. Eksiltmiş oluyorum böylece. Şimdi sayımız dokuzla başlamıştı. iki sıra daha yapacağız arkadaşlar. Hemen bunu da tamamlayalım. Kamera arkasında iki sıra daha yapalım.
Evet arkadaşlar, yaprağımızı oluşturduk. Şöyle göstereyim tekrardan, bakın. Burada dokuz ile başladık. dokuz, on, on bir, on iki, sonra on iki, on bir, on ve dokuz arkadaşlar. Bakın bu sırada dokuz yaptık. Evet, şimdi burada kapatma yapacağız. Kapatma işlemini de bakın bu şekilde yapıyoruz. Battık buraya, ilmek kaydırdık. Batıyoruz, ilmek kaydırıyoruz ve bu şekilde aşağıya kadar iniyoruz arkadaşlar. Bakın, her bir ilmeğe batıyoruz, kaydırıyoruz. Batıyoruz, kaydırıyoruz. Burayı sonuna kadar göstereyim. Evet, modelimiz, modelimizin yaprakları toparlanıyor arkadaşlar ama daha sonra bunu birleştirince düzelteceğiz. Şöyle sona kadar geldik. Şimdi buraya da aynı şekilde kaydıralım burayı da ve tamamlamış olalım yaprağımızı. Şimdi yan tarafa geçiş yapıyoruz sık iğne ile ve tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekip bu yapraktan yapmaya başlıyorum ve hepsini bu şekilde tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin on iki tane yaprağını da tamamlamış olduk. Şimdi gelelim e, birleştirme kısmına. Yaprakları birleştirip düzelteceğiz arkadaşlar. Bakın buradan batacağım. Şöyle göstereyim size. Şu birinci sıranın sağından batıyorum ve bunun da birleştireceğimin de arkadaşlar birleştireceğim yaprağın da bu sırasının hemen dibinden bu şekilde batıyorum. Ve buradan ilmeğimi alıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım ve çekeceğim ilmeğimi şöyle ikisinin içinden çektim. Bir zincir çekerek sabitledim. Buraya bir tane daha batalım arkadaşlar. Şöyle aynı yere tekrardan batalım ve sık iğne yapalım. Evet, bakın bu şekilde burayı birleştirmiş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. altı da çekebilirsiniz arkadaşlar. beş ya da altı çekin. İpinizin kalınlığına göre değişir. Şimdi buradan sayacağım. Bakın şuradan şu hizadan saymaya da gerek yok arkadaşlar. Şu hizadan batıyorum. Bakın şuradan batıyorum tam ortasından ve bu şekilde çıkarıyorum. Bakın şöyle battım, çıkardım ve buraya sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim ve burada da ipimi çıkardım. Tekrardan bakın buradan geliyorum, tam şuradan batıyorum ve buradan da en tepeye batıyorum arkadaşlar, köşe kısmına ve ipimi alıyorum, çekiyorum. Önce birinden çıkaralım, kolay olsun arkadaşlar.
Şöyle ve sonra bundan çıkaralım. Daha sonra bir zincir çekip tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burayı tekrar göstereceğim. Çeviriyorum bakın. Tam şuradan bakın şu köşe kısmının hizasından şuradan geliyorum. Şöyle tam bunun hizasından geliyorum ve ortadan batıyorum. Şöyle iki katlı olarak batalım arkadaşlar bu şekilde ve buraya sık iğne yapıyorum. Evet bakın arka tarafta bu şekilde yuvalar oluşturuyoruz. Şimdi bütün çiçeğimizin etrafını bu şekilde yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin birleştirme kısmını tamamladık. Bakın bu şekilde hepsini birleştirdik. Dilerseniz çiçeğimizi bu şekilde üç boyutlu bir çiçek olarak kullanabilirsiniz. Ama biz bunu motif haline getireceğiz şimdi. Evet, herhangi bir yerden arkadaşlar, herhangi bir yapraktan şöyle bakın bu birleştirme kısmını yaptığımız yerden batıyoruz ve buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine iki defa alıp aynı yere tekrardan batıyoruz. bir, iki, üçlü trabzan yapıyoruz. iki defa doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. iki defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. Ve dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum araya. iki kere doluyorum ve dört tane daha trabzan yapacağım. Evet bakın dört tane daha trabzanımı yaptım. Evet burayı tamamladıktan sonra tığımın üzerine almadan şu yaprağın arkasına geliyorum. Bakın bu şekilde ve arkasına bu şekilde batarak bunu buraya kapatıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip buraya tam bakın şu kısma, şu ikisini birleştirme yaptığımız kısma arkadan batacağım ve buraya bir tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekeceğim ve tekrardan şu birleştirme kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve şu ikisini birleştirdiğim kısmın arkasından arkadaşlar batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, orta kısma batıyorum Ve şimdi bakın burada şu köşe kısmını dört tane yapacağız. bir, iki, üç, üç ve dördün arasına gelecek arkadaşlar. Şimdi zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine iki defa alıp bakın buraya yine şu yaprağın birleştirme yaptığımız kısmına batarak buraya üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki defa doluyoruz. Pardon. iki, üç ve dört. Bakın dört tane yapmış oldum. bir, iki, üç zincir, iki defa doluyorum ve dört tane daha buraya trabzan yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar şöyle iki kenara gelmiş oldu. Şuradaki ipimizi kesmedik. Kesince gizleyeceğim oradan. Evet, şimdi bir, iki, üç buraya bir tane, bir, iki, üç buraya da bir tane daha bu kenar kısımlara, kısımlardan yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, dört kenarında aynı şekilde yapıp tamamladık. Bakın arkası da böyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakın son olarak buraya geldik. Burada zincir çekmiyoruz. Direkt tığımızın üzerine de almayalım arkadaşlar. Şurayı şöyle bir kapatalım önce. Daha sonra bir, iki, üç, üç tane zincir çekelim ve şöyle aynı yere batıp ikili trabzanlar yapmaya başlayalım burada. Her bir trabzan tepesine bu şekilde ikili trabzanlar yapalım. Bakın şöyle yaptım. dört tane oldu. Şimdi tığımın üzerine aldım ve buradaki yuvanın içine üç tane zincir yapmış olduğumuz yere üç tane yapalım. Daha sonra araya üç zincir çekelim. Tığımızın üzerine alıp üç tane daha yapalım. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde kenar kısmımızı oluşturalım. Şimdi tığımızın üzerine alıyoruz. Artık hiçbir yerde zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ikili trabzanlarımızı yapalım. Bakın şöyle yaptık. Şimdi tığımızın üzerine alıyoruz ve bir tane şuraya batıyoruz bakın. Tam zincirin tepesine battık sık iğnenin ve tığımın üzerine alıyorum. Bu beyazla birlikte, bakın beyazla birlikte alıyorum ve burada yine ikili trabzan yapıyorum. üç tane yapacağım arkadaşlar. iki, üç, bir tane daha yapalım. dört. dört tane yaptım ve daha sonra tığımın üzerine alıp burada bakın yine buraya batıyorum, yeşil kısımdan batıyorum sık iğnenin içine. Tığımın üzerine alıp yine beyazı da alarak arkadaşlar içine buraya dört tane daha trabzan yapıyorum. üç, dört. Tığımın üzerine alıyorum ve yeşilin yeşil sık iğnenin içinden batıyorum. Tığımın üzerine alıyorum, yine beyazı da alarak buraya aynı şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Evet, şimdi bu şekilde e, motifimizin etrafını trabzanlarla yapıp tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın motifimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi son bir sıra daha yapacağım. Evet, şöyle son olarak buradaki sık iğneye battım ve buraya batarak kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa alıyorum ve devam ediyorum yine. Bakın bir sıra boyunca bu şekilde trabzanlar yapacağız ve e, motifimizi tamamlayacağız. Şimdi ben hemen şu ara kısmı da gösterip daha sonrasını kamera arkasında yapıp videomu sonlandıracağım. Evet, iki ve üç arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. bir, iki ve üç. Evet, bu şekilde tekrardan motifimizin etrafını bir sıra daha trabzan yapıp bitirelim arkadaşlar. Ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, papatyalı motifimiz tamamlandı. Çok çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.